Merhaba arkadaşlar, ben BaBaKaRo, tekrardan yeni videoda sizinle beraberim. Lütfen bu videoyu izlemeden önce like atın, abone olun ve arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Arkadaşlar beğenileriniz ve yorum yazmalarınız ve abone olmanız gerçekten benim için çok çok önemlidir. Ve özellikle bildirim açmanı tümünü açarsınız. Yeni videolarım, özellikle bu tarz videolar, eğitici videolar size çok daha fazlası faydam olacak. O yüzden bu videoyu kesinlikle kesinlikle izlemeden önce bir beğeni atın çünkü çok önemlidir. Hedefe göç. Göç nasıl yapılıyor? KK2'de nasıl göç? KK2'ye nasıl göç edebiliyoruz? Göçler ne kurallarımız var? Hepsini teker teker size söylüyorum. İlk başında size bunu söylüyorum. Göç ne içindir? Bir krallıkta ben mutlu değilsem ya huzurlu değilsem başka bir krallığa geçmesi için bu tarz bir şey eylem yapılmış bu oyunda. O yüzden bunu dikkate almanızı öneririm. Göç nasıl yapılıyor? Arkadaşlar buradan da eğer ki çantanıza geçersiniz buradan arkadaşlar direkt diğerlerden pasaport var. Pasaportla yapabiliyorsunuz. Pasaport sayfasıyla göç için kullanılan özel bir sarf üyesi. Bu nereden alınıyor? Dükkanda arkadaşlar süper fiyat Demetli'den buradan yeni dünya bir pasaport var. Ve her hesabın gücüne göre bir pasaport eksiği var. 10 milyona kadar hesaplar bir pasaport, 10 milyonun üstü pasaportlar sayıları farklı olacak ki onlar da bir fotoğraf olarak Discord kanalımda veya hatta Instagram'dan paylaşıyorum veya hatta YouTube kanalımdan paylaşıyorum. Şimdi ikinci seferde pasaportu buradan alabiliyorsunuz. Birlik dükkanında bireysel krediyle pasaport 600 bin değerinde bir bireysel krediyle satın alınabiliyor. 600 bin, daha fazlası değil. O yüzden ben diyorum bireysel kredinizi boş boşuna harcamayın. Tekrardan geçelim göç için. Arkadaşlar göçün çok belli bir kuralları var. İlk başında jump'la başlıyoruz. Jump'ta zaten jump yapan bir arkadaşlar bir krallıkta başlıyorlar. 7 gün sonra başka bir krallığa, yani son krallığa gidiyorlar. Eskiden tabii ki iki kere bir krallık gidiyordu. Şu an artık acemi göç bir tane olmuş ve bir krallığa gidebiliyorsunuz. Yani 3670'ten başladınız, 3007 gün sonrasına kadar geçebiliyorsunuz. Bunun da bir kuralı var. Belediye binanız 8 olmamalıdır. Yani 7'de olmalıdır ve özellikle güç basıyorsunuz. Yani asker falan yapıyorsunuz artık. Mağaraları falan hepsini tabii ki keşfediyorsunuz. Daha fazla hızlandırma, kaynak ve her şeyi elinde tutmanız için. Şimdi geçelim. Abi ben geldim. Acemi göçümü başladım ve şu an başka bir krallığa gidiyorum. Ama burada karşılamadı. Karakterim burada böyle yazıyor. Aynı sezon gücü. Karakterin başlangıç krallığı yani mevcut krallığın değil hedef krallıktan en fazla 10 gün daha eski olabiliyor yazıyor. Bu tarz soruyu ben defalarca ve sıkı bir şekilde gördüm. Haklısınız arkadaşlar. Böyle bir soru vardır. Şimdi siz geliyorsunuz 3670'ten başladınız. Örnek veriyorum. Ya herhangi bir krallıktan örnek veriyorum. 55 günlük bir krallık.
Siz oradan başlamışsınız jump'ınızı. Sonra gelmişsiniz 3676'ya, örnek veriyorum. Burada 58 günlük bir krallıktan başlamışsınız siz. 58 günlük bir krallık olmuş sonuç olarak. 76'ya acemi göçle geldiniz. O krallık sizin ana krallığınız değildir. Yani başlangıç krallığınız değildir arkadaşlar. O yüzden sizin ana krallığınız, yani başladığınız krallık 55 günlükse, 76-50 günlükse size o 50 günlüğü saymaz. 56 günlüğü sayar. Ve diyor ki siz zaten 70'te başlamışsınız. Ama başka bir krallıkta, hatta 76'dan da başka bir yere gitmek istiyorsunuz. O daha yeni bir krallık. Sizin başladığınız karakter, yani karakteriniz başladığı krallık şu an 60 günlük. Ve siz 61 günlük bir krallığa, 51 günlük ya 49 günlük bir krallığa gidemezsiniz. Çünkü o krallık sizin başladığınız krallıktan 10 günden daha fazla yeknidir. Ve bu ne için yapılmış? Çok fazla sayıda bunu kötü amaçlı kullanan oyuncular oldu. O yüzden oyun böyle bir örnek aldı ve bu tarz şeylere artık karşı çıktı. O yüzden bu tamamen sizedir. Peki başka bir şey söylüyorum. Şimdi ben göç yapamadım ya herhangi bir şey yapamadım. Yani herhangi bir jump yapamadım. Başka bir krallığa geçebiliyorum. Aynı şekilde size de geçerlidir arkadaşlar. 10 günden fazla geçebiliyorsunuz, geçemezsiniz arkadaşlar. Pasaportla gidebiliyorsunuz. Pasaportla da gidersiniz. Ondan sonrası krallıklar 10 günden fazla olursa yine de tekrardan göç edemezsiniz ve KK1'i mahkum o krallıkta oynayacaksınız. Her ne kadar da kayıp tapınak alınırsa veya her ne kadar da şey olursa gidemezsiniz. Bunun örneği birçok kişiyle gördük. Umarım buraya kadar faydalı olmuş olabilir. Ondan sonrası artık göçler nasıl yapılıyor onu da size söylüyorum. Şimdi dikkatle izleyin. Benim hesabım, yeni bir hesabım, para harcamışım. Harcadınız harcadınız, eyvallah. Bu sizin paranız, oyunu ilgilendirmez. 10 milyonun üstündeysin, bu krallıkta mutlu değilsin. Örnek veriyorum ya, herhangi bir krallıkta mutlu değilsin arkadaşlar. Ben bu krallığa gitmek istiyorum. Bu krallığı yıldız yanına olan, yani imperium veya hatta yükselen bir krallık arkadaşlar. Yükselen krallıklar 10 milyonun üstü oyuncuyu kabul edemez. Ta ki kayıp tapınağı alana kadar. Kayıp tapınağı aldıktan sonra kral kendisi göç alabiliyor. O da belirli bir miktar sonrası, yani belirli bir miktar 3 kişi 4 kişi alabiliyor ve o 3 kişiyle arkadaşlar özellikle yeni krallıklar, yani böyle yükselen krallıklar imperium olduğu için T5 alacaklar. 10 milyonun üstü bir oyuncu yükselen bir krallığa hiçbir zaman gidemez. 3 kişi kral belirlenecek, kimleri alacak ona göre kapıyı açacak ve siz gelebiliyorsunuz. Ama 10 milyonun altındaki oyuncular kesinlikle ve kesinlikle tabii ki imperiuma gidebiliyor. Ama 10 milyon üstünü imperiuma gidemezler. Her ne kadar da istesiniz. Göç kurallara geçersek arkadaşlar.
Göç kuralları teker teker size söylüyoruz. Biliyorsunuz KK 1'imiz var, KK 2'miz var. Yani ikinci sezon KK 1, sezon 1 ya hatta hazırlık sezonu, sezon 2, sezon 3, fetih sezonu. Buradan da gördüğünüz gibi fetih sezonu KK 3'teki KK'lara hepsini fetih sezonu diyorlar. Göçe geçelim arkadaşlar. Burada göçte çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Hepsini teker teker yazmış. Şimdi biz yeni doğan bir krallıkta aynı sezon göçü. Yani yeni doğan bir krallık istediği zaman gidebiliyor, gelebiliyor. Onun videosunu zaten bu videoda önce 2 dakika öncesinde hepsini teker teker size anladım. Hazırlık sezonu tabii ki bunu da söylemişim. Onu da dedim ki 10 günden fazla, yani sizin başladığınız krallık, karakter değil, başladığınız krallık. O krallığı 10 günden fazla yaşlı olmamalı, yoksa göç edemezsiniz. Sezon 1'de sezon 1'e. Yani sezon 1'e KK 1'e KK 1'e aynı sezon göçü. Göç başvuru yapan bir karakterin mevcut krallığın hedef krallığına aynı bölgede olmalı. Yani eğer ki KK 1'den KK 1'e gitmek istiyorsunuz, aynı bölgede olmalısınız. KK 1'i bitiren bir krallık KK 1'e tekrardan gidemez arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. İkinci sezon aynı sezon göçü. Tabii ki göç başvurusu yapan karakteri, yani ikinci sezondan ikinci sezona, KK 2'den KK 2'ye arkadaşlar bakın KK 2'den KK 2'ye bahsediyorum. Unutmayın. Ben KK 2'deyim. O da KK 2'ye gidiyor. Yani KK 2'ye başvuru yapıyorum. Tamamı böyle olacak. Göç başvuru yapan karakter hedef krallıktan en fazla 60 gün daha eski olabiliyor. Yani ben KK 2'yi bitirmişim ama bir KK daha 2'ye gitmek istiyorum. Gidebiliyorsun. Bir sorun yok. Gidersin ama senin karakterin, yani senin oyunundaki karakter, mızrakçı komutanı gidiyorsun arkadaşlar. Keskin nişancıya pardon. Keskin nişancıya gidiyorsun arkadaşlar. Orada komutanına bakıyorsun karakterinin kaç günlük olduğunu. O kralla 60 gün daha yaşlı olursa gidemezsiniz arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Üçüncü sezonda. Şimdi ben KK 3'teyim. KK 2'ye gitmek istiyorum. Tamam mı? KK 3'ten KK 2'ye gitmek istiyorum. Gidebiliyorsun dostum. Gidebiliyorsun. Sezonlar arası göç var. Ama böyle iki sezondaki krallıklar sezonları arası göç yani 20 tane alıyor. 20 taneden fazla bir oyuncu alamaz. Ve bunlardan da tabii ki göç başvurusu bir farkı var. Göç başvuru yapan, yani KK 3'te KK 2'ye gitmek isteyen arkadaş hedef krallıktan en fazla, hedef derken sizden bahsediyor. Sizin hesabınız. O krallıkta, yani KK 2'deki gideceğin krallıktan 120 günden eski olabilir. Krallıkta en fazla 120 gün. Yani senin hesap o krallıkta 120 günden fazla eski olursa gidemezsin. Yani o gideceğiniz krallık senin krallığında, senin hesabından 121 gün olursa siz göç edemezsiniz. Yani KK 3'ten KK 2'ye böyle bir şekilde gidemezsiniz arkadaşlar. Bunu da size söyledim. Şimdi benim hesabım fetih sezonda.
Fetih sezonda KK2'ye gidiyorum. Olur mu? Bakarız arkadaşlar. İkinci sezon sezonların arası göç. İkinci sezondaki krallıklar sezonlar arası göç ile 20 taneye kadar vali kabul edebiliyor. 20 tane valiye kadar gidebiliyor arkadaşlar, diyor ki. 20 tane valiye kadar gidebiliyor. Ancak şartı var. Göç başvurusu yapan karakter hedef krallıktan en fazla 120 gün daha fazla eski olabiliyor. Yani benim fetih sezondayım. Ben fetih sezonu oynuyorum. KK2'ye gidebiliyor muyum? Gidebiliyorsun. Ama en fazla senin hesap o krallığa kadar 120 gün bir farkı olmalı. Yani 1090'dan 2055'ten hesabın 2055'teyken abicim 3600 3700'e gidemez. Çünkü senin hesap o krallıktan 120 günden fazladır. Ama bazı arkadaşlar da yanlış yapmış. Abi ben hesabı açmışım, bir ton para yatırmışım, fetih sezondayım. Adam yanlış yapmış. Sonuç olarak bir yanlış yapmış. Oyunu bilmemiş. Diyor ki senin hesabın eğer ki o krallığa kadar 120 gün farkı yoksa KK2'ye bile gidebiliyorsun. Anladınız mı? Bundan için hala göç var. Yoksa senin hesabın 1500 günlük, abi 250 günlük bir krallığa gidemezsin. Lütfen bunu dikkate alın. Bu bir defa bitti yani. Fetih sezondayım. KK3'e gidebiliyor muyum? Gidebiliyorsun tabii ki. Gidebiliyorsun ama böyle bir fark var. Göç başvurusu yapan karakter, yani benim hesabım hedef krallıktan en fazla 180 gün daha eski olabiliyor. Ben fetih sezondayım abi. Mesela örnek veriyorum 3500'deyim. Tamam mı? 3600'e gidebilir miyim KK3'e? Senin hesabın eğer ki mesela 250 günlükse o krallıkta 130 günlükse gidersin. Ama 180 günden fazla bir yaşınız olursa, yani hesabın 180 gün o krallıktan daha eskiyse gidemezsiniz arkadaşlar. Bu kadar basit. Üçüncü sezondaki krallıklar sezonlar arası göç ile 20 taneye kadar vali kabul edebiliyor. 20 tane vali kabul edebiliyor. O da göç puanı ile, özel göç kalmamış arkadaşlar. Yani özel göç diye bir şey kalmadı. Özel göç yok. Göç puanı ile sadece gidebiliyorsunuz ve gelebiliyorsunuz. Bu kadar fazla. Şimdi sezonlar arası fetih sezonunda 3. sezonu da tamamen size anladık. Yani 3. sezonda fetih sezonunda 3. sezona böyle bir şekilde geliyorsunuz. Fetih sezonunda tekrardan bunlar artık ilk hikaye. Şimdi ilk hikaye fetih sezonu. İnsanlar KK1'i oynuyor, KK2 oynuyor, KK3'ü oynuyor. KK3'ten sonra fetih sezona giriyor. İlk hikayesi, yani ilk fetih sezon KK'sı. Teknoloji KK'sı. 7 kıta çıkabilecek bir KK'dan bahsediyorum. Aynı sezon göçü. Diyor ki sen fetih sezondan göç edebiliyorsun. Ama bir şartımız var. Yeni oyuncuları üzmemek adına ilk hikaye tamamlanmamış olan fetih sezonu krallıkları aynı sezon göçüyle en fazla 50 vali kabul edebiliyor. Yani sizin 2000'den bir hesabınız var. 3500'e gidemezsin.
Tamam mı? Çünkü bunun bir farkı var. Diyor ki senin hesabın 1600 günlük, yeni oyuncuların ne derdi var, ne sorunu var ki? 1600 günlük bir hesapla 200 günlük ya 300 günlük bir hesap niye 1600 günlük bir hesapla savaşsın? O yüzden hesabın o kralla kadar 240 gün bir fark olması gerekiyor. Ama örnek veriyorum, ben yeni fetih sezonda girdim. Yeni fetih sezona girdim. Yeni bir fetih sezona girebiliyor muyum? Tabii ki eğer ki her ikiniz de aynı şekilde ilk KVK'nızsa 50 tane göçmeni kabul edebiliyor arkadaşlar. Hiçbir sorun yok. Ama ikinci KVK'yı bitirdiniz. İkinci fetih sezon KVK'yı bitirdiniz. Ondan sonrası artık istediğiniz zaman istediğiniz fetih sezona tabii ki göç edebiliyorsunuz. Ve herhangi bir sorun yok. Burada göç kuralları derken arkadaşlar fetih sezondaki bir oyuncu birçok komutanı fulldür. KVK 1'de, KVK 2'de bu tarz şeylerde görebiliyorsunuz. KVK 1 ya hazırlık sezonunda bu komutanları kullanabiliyorsunuz. Saca, Piros, Totmeos, artık Ragnar, Liobo, toplama komutanları ve bu tarz komutanlar. Tamam mı? Fetih hazırlık sezonunda. Birinci sezondaki kullanabileceğiniz komutanlar YSG ekleniyor arkadaşlar. Yani hazırlık sezonundan KVK 1'de hiçbir fark yok. Sadece YSG 100. günde geliyor. O yüzden YSG'de ekleniyor. İkinci sezonda birçok komutan gelecek. Örnek veriyorum. Burada arkadaşlar Konstantin piyade komutanı, Selahaddin piyade komutanı. Burada Wu Zetian <clears throat> garnizon komutanı, Cengiz Han, Şarlman birinci komutanı, yani birinci KVK'yı kazanan insanlar alıyor Şarlman'ı, hiçbir şey yaramaz. Alexander, Tomris ve Edward. İkinci sezondaki komutanlar bunlardır arkadaşlar. Ve buradan tabii ki üçüncü sezon komutanlarda artık bütün komutanlar geliyor. Yani KVK 3'e girer girmez bütün oyundaki bütün komutanlar size açılır ve siz bunları elde edebiliyorsunuz ve fetih sezonda artık hepsini kullanabiliyorsunuz. KVK 1 hazırlık sezon komutanları, KVK 3 ve KVK 4'te hepsini kullanabiliyorsunuz. Arkadaşlar bence en mantıklısı ve en doğru düzgün <clears throat> bir göç videosu oldu. Eğer ki siz de böyle bir şey düşünüyorsanız kesinlikle ve kesinlikle lütfen bir beğeni atmayı unutmayın. Bence bu video hak etti. 2025'in güncel göç hakkında, hatta hedefe göç ve tabii ki nasıl her şey yapılırsa ben bu videoda size anlattım. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Umarım beğendiyseniz, eğer ki beğendiyseniz beğeni atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Abone olun arkadaşlar. Arkadaşlarınızla beraber paylaşın. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir video için görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.